Çağlar, kardeşim şu parayı alıp bana pazardan biraz meyve alır mısın?
Olur abi, alırım tabii ki. Aa, Kaan, ne yapıyorsun burada? Ya Ramsey ile beraber koşuyorduk. Sonra durdu. Beni burada bekle dedi. Onu bekliyorum. Sen nereye gidiyorsun? Ramsey bana da para verip pazara gönderdi. Lan pazara mı gönderdi? E defansta kimse yok mu şimdi? Aa, yok galiba. Ramsey gol atıyor. Olsun çocuklar, üzülmeyin. Biz de kavimler göçünü kazandık.
Ramsey golü attı. Bakalım bu defa kim ölecek?
Galiba şampiyonluk hayallerimiz öldü.
<laughs> Her şey çok güzel gidiyordu. Top kontrolümdeydi. Tam pas verecekti. <laughs> Birden kaybetti. Yardım edin Müge Hanım.
Çok yıpratıcı olduğunu düşünüyorum. Ya Allah hiçbirimizin başına vermesin ama hiç güzel değil yani.
Penaltıyı kaçırmam tam anlamıyla skandal. Skandal. Ama kalede Altay olsaydı kesinlikle atardım golü.
Kral hadi vur. Şayze. Abi ne yaptın ya? Adama değil topa vuracaktın ya. Topa vuramadım. Ben de adama vurdum oğlum, ne yapayım?
Beyler, ben şimdi içeri gireceğim. Temas yok, tamam mı? <laughs> Yok abi, gelebilirsin. Sizin çocuklar gerçekten çok saygılı. Ceza sahasına girdim çıktım, hiçbir zorluk çıkarmadılar. Beyler, onu atamadık, bir daha deneyelim. Tamamdır reis, gel sen. Beyler, müsaade edin beyler. Mükemmel bir gol daha attık. Sizin çocuklar. <gasps> Ne diyebilirim ki? Unuttuğum günlerimi hatırlattılar bana.
Gol atmamız gerekiyorken yine gol yedik.
Hocam hep gol yiyoruz. Ne zaman kuymak yiyeceğiz? Hocam takımın hiçbir şekilde taktik yapmadığı görüldü. Bu konudaki eleştiriler hakkında neler söyleyeceksiniz?
Şarap kullanmayın arkadaşlar. Size zarar verir.
Hocam ama önünüzdeki şalgamdı.
Acılı mı?
Acılı evet. En az mağlubiyet kadar.
Olsun çocuklar. Biz de Dandanakan Savaşı'nı kazandık.